Kulak sorunları nelerdir? Orta kulak iltihabı nedir? Kimlerde görülür? Orta kulak iltihabının çeşitleri nelerdir? Yaşlı hastalarda işitme problemleri nasıl oluşur? Tedavi yöntemleri nelerdir? Tüm bu soruların cevaplarını Avrasya Hospital Medikal kadrosunda yer alan operatör doktor Ferhat Oğuz yanıtladı.
Orta kulak iltihabı nor- e, kulağın iç kısmında oluşan bir iltihap türü, bir hastalık diye biliyorum. E, onda da baş ağrısı yapıyor, duymakta zorluk çekiyorsunuz. Bildiklerim bu kadar bunun hakkında.
Orta kulak mı? Yaşlarda duyma kaybı şöyle bir şey olabilir. Yani belli bir yaşa geldikten sonra onun zihni dolar. Dolduğu zaman halen bu duyma bozukluğu hisseder yani. Çünkü kulak artık zarları dolar onun. Bir de kulak temizliğini yapmamışsa zaten mikrop kapmışsa, içinde mikrop varsa halen duyma bozukluğu olabilir tabii.
Yani orta kulak iltihabı sanırsam belli bir zaman diliminden sonra kulak iltihabına zarar vermesinden dolayı tıkanmasıdır. Sanırsam öyle bir şey. Belli bir zaman diliminden sonra e, duymama sorunu oluyor. İşitsel bir problem. Bu da otomatikman insanların işitsel cihaz kullanmaları neden olmaktadır.
Evet, kulak deyince tabii ki e, gene günlük poliklinik bazında baktığımız zaman e, kulak burun boğaz branşının ilgilendiği konuların e, başına gelen konulardan bir tanesi kulak sorunları. Kulak sorunları tabii yaz kış arasında değişmekle beraber birçok kişiyi çocukluk yaşlarına itibaren etkileyen e, bir e, sorun, bir başlık. E, özellikle çocukluk çağında çocuklara özel orta kulak iltihapları çok sık gördüğümüz problemler içerisine geçmekte. Genellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarını, sinüziti, tonsilliti takiben ortaya çıkmakta. Şiddetli kulak ağrısıyla genelde başvurmakta. Akut dönemde etkili bir tedaviyle hakikaten çok iyi netice aldığımız bir durum akut orta kulak iltihabı. Fakat bazen akut dönemi geçtikten sonra subakut dönem dediğimiz böyle olayın iki ay, üç aya doğru uzadığı süreç içerisinde tedavi biraz daha zorlaşmakta. Bazen bu akut dönemden sonra olayın gerilemeyip e, kalıcı bir hale geldiği kronik orta kulak problemleri üç aydan sonra özellikle kendini göstermekte. O zaman işin içerisine tabii ilaç tedavisinden ziyade bazen cerrahi müdahalelerde e, gelebilmekte. E, onun yanında tabii e, daha orta yaş grubunda daha çok gördüğümüz kronik orta kulak iltihapları, özellikle kendisini e, timpanik zar dediğimiz e, kulak zarının yırtıklığıyla belirti vermekte. Kulak akıntıları, işitme kayıpları, Gene bunlarda özellikle kişinin yaşam kalitesini etkilediği gibi işitme problemlerinin ileri süreçlerde, sonraki süreçlerde, takip eden süreçlerde büyük problem yaşadığı bir olay. Bunlarda da gene akut tedavinin ilaçla tedavisi ama zar problemlerinin özellikle timpanoplasti adını verdiğimiz zarın kapatılmasıyla devam eden bir süreç. Bazen bu sürecin daha ilerleyip özellikle kemikçik zincir dediğimiz örs çekiç, üzengi kemik üzerinde yapısal problemlere yol açtığı, işitme probleminin daha derinleştiği sorunlar da ortaya çıkmakta. Bunlar da tabii sadece zar delikliğini kapatmakla yetmiyor. O kemikçik zincir üzerinde de bir takım e, düzeltmeler gerekmekte. E, Bir de özellikle ileri yaş grubunda tabii ki gördüğümüz işitme problemi. Ee, Özellikle kulakta kireçleme adını verdiğimiz sinirde, sinir, işitme sinirinde ortaya çıkan dejeneratif bozukluk sonrasında ortaya çıkmakta. Bunlarda genelde zar problemi olmamakta, dış kulak yolunda da herhangi bir sorun olmamakta. Bunlarda da çoğunlukla işitme cihazlarını kullanmaktayız.